Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Granny oynayacağız. Ama bu sefer Granny 2'yi oynuyoruz. Bak şurada bir tane Hand Me Now. Sol altta öyle bir şarkı var işte onu aslında YouTube'a falan giriyor herhalde. Extreme var yine ha. Granny dede de var bunda yani ek olarak. Bir de ev değişmiş. Tekneden kapıdan bir de araba mıydı? Ay helikopter mi? Uçak mı, öyle bir şey daha vardı. Helikopterden kaçış herhalde. Granny mi olsun, Grandpa mı? İkisi de olsun ya. Ne oynayacağız? Easy oynayacağız. Darker, Extra Locks, Nightmare. Ya bu üçüne şu an gerek yok. Üçü de zorluyor. Bir Easy'den başlayalım. Zaten ilk oynayışım falan. Daha yeni yükledim. Bunu hiç oynamadım orijinalini. Birkaç kişilik olanı falan Roblox'tan falan fistan oynadık da bu gerçeğini ilk defa oynuyorum. Videodan önce bir iki kez daha oynamıştım da o yüzden çok bilmiyorum abi, zor. Şeyden öğrendiğim bir YouTuber vardı, Kendal hesabı. Ondan öğrendiğim taktikle şunu açıyoruz. Şimdi şu malların gelmesini bekleyeceğiz. Şu duvardan el gözükecekti. Tam biri geliyor. Dede geldi. Sen de gel Granny'cik. Tam Granny de geldi. Tam ikisi de gitti. Bakalım. Bir şey yok. Hiçbir şey yok. Vazoz Gran burada sanırım dede arkadaşlar. Sağır dedi. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok abi. Bir şey yok hiçbir yer. Şurada bir şey var mı? Burada olsun. O ne? Plak. Aha. Ne aha? Boynundakini ver. Buradan Granny gelmesin. Biz tedbirimizi alalım. Yanlış yere attık. Dede hala peşimde değilsindir inşallah. Buradan çık. Bu sesi duyuyor mu Granny? Tam bilmiyorum.
Bakın. Belki telifli falan bir şeydir. Ama yine de açayım yani, ne olacak? Gördüğünüz gibi mal bir şarkı çalıyor. Granny gelmiş. Orada. Ha, weapon key. Şimdi sizin gördünüz mü Granny? Bizi görmedi. Helikopter kullanmak lazım. Helikopterden kaçacağımı sanmıyorum da yani alalım. Gerekli. Buradan bir şey yok. Dede. Oy, şimdi bekleyin lan. Bir de bu ikili alıyor. Şş, Granny. Ah! Ne oldu lan? Şimdi dede gelecek Granny'yi vurunca. Dede nerede? Bu eski sürüm ne galiba? Bacak kırılma falan yok yani. Nerede bu dede be? Öldün mü? Ne yaptın? Hayır, kapan koyduğu yere bak şu. Aa, adamı hasta etme. Neredesin? Oğlum bunun ölüsünü ara. Rastı ölüsü gidince direkt yani canlanmıyor. Aha burada mal. Ben senin şeyini öldürüyorum. Anca böyle yürüyorsun geri zekalı. Ben Granny'yi öldürüyorum. Oha uçtu. Şu anahtarı bir ver. Ya oğlum anahtarı vermeyeyim diye mi yapıyorum mal mısın? 2 saat uçtu ya. Bu anahtarla şimdi kilitli odayı açacağız. Şimdi ne olur ne olmaz. Yakalanırız. Falan 2 saat onunla uğraş. Bozalım. Mermi var. Makas. Mükemmel. Mükemmel. Burayı keselim. Şurayı kestik. Şunu ver, şunu direkt hemen şunu açalım. İşimiz bitsin. İnşallah daha Granny olmamıştır. Bir şey var mı burada? Safety. Mükemmel oldu. Door handle. Şu nereye takılıyor buraya? Handwheel'ı bulamadık herhalde. Shotgun'ı ne yaptım? Shotgun'ı ne yaptım bilmiyorum. Burada ne var? Oğlum ne alaka ya? The wrench, wrench, wrench. Hop. Burada kullanım kılavuzu mu çıkmıştı herhalde. Abi shotgun nerede ya? Bir yerde dedeyi şurada bıraktık. Evet.
Şuradan alalım. Mermi. Granny doğmuştur herhalde. Biz gidelim mi? Görürsek vururuz. Caca. Dedem de mi gelecek? Gel sen de. Help me now. Şimdi şu üst kata bir bakalım. Bu tırmanınca vurabiliyorlar mı onu tam bilmiyorum da. Ya alın, ne yapayım ben bunu ya. Belki tekneden kaçar. Levyeyi vereydin şu an. Mükemmel olurdu. Ay bu ne hocam? Resim parçalarının oldu mu? Bomba. Bomba verdi, el bombası. Bekle lan dede. Dede şimdi senin. Şş, dede. Neredesin? Bu dede sağır arkadaşlar, durmuyor. Şimdi buradan bir tane adam var. Mal böyle maymuna benziyor. Şunların içinde hapsolmuş herhalde. Biz onu kurtarınca bize bu eşya veriyor içinden. Baba. Şu. Ha, padlock güzel. Tekneden de kaçsak, kapıdan da kaçsak lazım bize bu. Hani mükemmel bir şey ya. Şuraya atalım. Ver shotgun'ın mermisi full zaten herhalde. Evet. Aa, bu salak dede nerede ya? Gazolin. Tam dursun. Lazım olabilir. Mal. Kendi şeyini düşürmedi mi? Gerizekalı ya. Ne? Lan. Ya yuh ya. Aptal. Nasıl oğlum? Gel lan şimdi.
I see you.
Şey sesi yok lan bunun herhalde, yakalama sesi. Abi biz 1.0'ı mı indirdik, bu ne? Crowbar. İşte şu crowbar bulsak. Şu bebenin orada, bebenin kesin o crowbar da. Şunu nasıl açacağız? Wrench'imiz lazım. Wrench. Şuraya yapınca herhalde Granny doğdu. Bir de taser gun var ya, onu bulmamız lazım. Hadi dur. O nerede anladım. Şimdi bittiniz. İnşallah oradadır ya da. Heh. Oy.
Güzel. Aa, şu bebeği az sonra bombayla öldür. Bak shotgun %100 şuradadır. Wrench de burada. Demek ki shotgun yok. Şurayı açalım, sonra sıkışırız falan. Gelsin bunlar oğlum, ne olacak zaten küçücük yavaş. Ben de izlediğim videolardan bir de oynadığım çakma, bunların çakma oyunlarından işte Roblox, ne bileyim. Multiplayer, onlardan biliyorum. Bombayı al. Al bombayı. Silahı al ya da bir şey al işte. Hadi 2 saat bekleme. Silah ne yapacağım? Hand grenade. Petlat unutmadım, yapacağım onu. İnşallah doğmamıştır bunlar. Şş, bebe. Bebe. Ya gel ya. Ya ölmedi. Yapma. Ya abi. Bunlar da doğdu şimdi. Ya oy da levyeyi bulacaksın da. Handwheel'i bulacaksın da. Shotgun'ın mermisini. Ver mermi. Mermi mi? Tam wrench yaptık wrench abi, benim kafa gitmiş. Bebe şimdi bittin lan. Ya oğlum sen dalga mı geçiyorsun? Baba. He. Şimdi bunlar sinirlendi. Ne yapacağım? Ne yapacağım ben şimdi? Ya şurada elektroşok olsa iyi olurdu. Ne? Bak gözler kırmızı oldu. Bebeği öldürdük ya. Bunlar gitmez ki buradan. Bir 10 saniye falan bekleyeceğim. Gitmezse mecbur bir günümüzü feda edeceğiz yani. Yoksa ne yapacağım? He, oğlum buradan vuramaması imkansız. Mal vursana bana. Vuramıyor. Ya abi. Gitmezdi ki zaten. Öldüm bilerek. Azıcık ileri gidince hemen vurdu. Uf, yine aynı taktik Day 2. Day 2. Öldük yani. Ne yapayım abi? Gitmeyecekti ki oradan. Bir saat beklesem. Mermiler, tüm mermiler bitti mi yani şimdi? Of hadi 2 saat kalkmanı bekleyeceğiz.
Şöyle bir şey yapsam. En azından Granny ölür. Granny gelecek. Gelmiyor. Geliyor. Ha, dede dans ediyor. Buradan buraya girilmiyor ki. Buraya. Buraya da giremiyoruz. Dede gelecek mi Granny'e? Geliyor. Bunu da door lock'la bir kilitleseydik iyi olurdu da. Yok, zaman yetmez. Şu bebe öldü değil mi? Artık ölsün. Aa, ağlıyorum ama. Mama. Ya nasıl ölmedi? Ya abi bir de bunu bir daha mı öldüreceğiz? Git ya. 2 yıl iş. Aa. Dede burada. Bunu buraya kilitleyelim. Lan dur. Tamam. Gel kır bunu 2 yıl. Ay. İlla kapıdan kaçacağız diye tutturduk biz de yani. Şeyden de kaçabilirim. Ama önce crowbar. Ya abi bir mermi olsa işimiz tamam da. 2 mermi. 3 mermi. <clears throat> Nerede eşya yok ya. Neyse oğlum etle verelim bak şu bebeğe. O kapıyı kıracak da bu arada Granny doğdu mu? Granny doğmuş olabilme ihtimali var. Oğlum buradan gitmezsen ben sana nasıl vereceğim? Ne? Ne? Ya oğlum ben nasıl vereceğim sana? Şuradan verebiliyor muyum? Shotgun buraya nasıl geldi?
Bekle. Ete git. Buradan ver levye. Güzel. Bekle lan. Oğlum bu shotgun. Önüme çıkmayın. Tamam. Granny görmedi. Sıçtım. Granny orada, oraya gitmeyeceğim. Ne var? Heh be. Eşyayı bulduk abi. Kral eşyayı. Oğlum bu Granny mal mı? Bir dakika, ne yaptı bu? Ne yaptı bu geri... Neyse. Salak Granny ya. Dede neredesin? Dede, dede. <laughs> Burada görme beni. Görme. Görme. Adamsın dede. Uf, bir açtık merdiveni. 2 yıl hemen orada. Dede bu handwheel'in sesini duyuyor galiba. Şu kapıya gidecekler. Duydu mu? İkisi de duydu. Oğlum bunlar kör mü lan? Ben nasıl göremiyorum? Neyse. Cutting. Cutting. Cutting'i bulmadık. Ne? Oğlum eti vermedik mi? Tamam. En azından şöyle bir yapalım. Granny'yi görünce elini atlayacağım. Gördüm. Atla. Dede. Dede git dede. İnşallah sen de Granny yolunda. Oh. Tam oyun bitti. Levyeyi de bulursak bitti. Levye altta. Ama ilk başta şu levye ile Tazergan'ı alıp vurmazsam içim rahat etmez. Levye burada mı? Güzel. Bak oradan Tazergan çıkmazsa var ya malım. Atla. Görme Granny beni. Oh, şansa bak lan, görmedi. Aa, sen gördün ama. Buradasın. Bak yakalayamıyor. Bunu da yaptık. Şimdi Granny de gelecek. He. Gel lan. Tazergan çıkmazsa geyim. Ay işte tazer diyorum. Tutun oğlum. Bekle, gelme. Ya mal zaten gelemiyor ki.
Gel lan. Granny geliyor. Dede de gelir şimdi. Ama bak tazer diyorum oğlum ya. Stun mu bir şeydi. Bak bak Granny ölünce gelmiyor, şu mal şey çalışınca geliyor. Oğlum ne malsın lan sen. Şerefsiz. <coughs> Kaçtı. Klavyeyi de kıralım. <coughs> Kapıdan kaçtık. Diğer videolarda işte tekne, helikopter falan kaçarız. Bence en kolay tekne ya, bir de en kolay tekne, en zor şey ya. En zor helikopter. <coughs> Kapıda biraz orta yani ama helikopter var ya zor ya. Resimleri topluyorsun. O fuzu cam sigorta mı bir şey onu buluyorsun. O bir de onun bantları var, ne bileyim security key lazım. Dedeyi öldürmen lazım. Yani o bayağı zor. Neyse ya boş yapmayalım, kaçalım. Ha! Granny 2'den kaçtı. Granny 2 kapıdan kaçış. Ne oldu lan? Oğlum şu araba da 3 oyunda da duruyor ya. Araba bot. Granny 1'de de var o araba. 2'de de var. 3'te de var. Aa, mal gibi bakarsınız öyle. The end. Ha ha. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Granny'de bugün 2 oynadık ve Granny 2'de kapıdan kaçtık. <coughs> Ama şunun biraz hastayım biraz da. Arkadaşlar bugün bu arada 20 Ağustos benim doğum günümdü. Yorumlara bir doğum günü kutluyorsun yazarsanız sevinirim ama neyse. İşte Granny kapıdan kaçtık Granny 2'de bugün. Helikopter ve tekneden kaçmamı istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açıp yorum atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize güle güle. Bay bay.